Sergen topun başındaki isim. otuz beşinci dakika içindeyiz. Sergen kafasını kaldırdı. Ceza sahasına doğru. Hakan geldi. Hakan nefis bir gol atıyor. Ve milli takımımız Moldova karşısında işte aradığı golü buluyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor Ali Sami Yen stadında. otuz beşinci dakika tribünleri ayağa kaldıran gol Hakan'dan geldi. İşte milli takım oyuncularımızın gol sevinci. Sergen geliyor. Ön direğe doğru hareketleniyor Hakan. Bir kontratak şansı. Okan. Sağ tarafta Arif var. Şimdi Sergen, Sergen, Sergen vuruyor. Sergen. İkinci kırk beş dakikada iki kez golle burun buruna geldi. Başaramadı ama dört yüzüncü golü de Sergen attı sevgili seyirciler. Milli takımımızın tarihindeki dört yüzüncü golü ve iki sıfır öne geçiyoruz. Moldova karşısında uzatma anlarıydı. Sergen topla buluştu. Şöyle bir kafasını kaldırdı. Boşluğu gördü ve işte bu pozisyonda milli takımımızın dört yüzüncü golüne imza atan.
Zayıf rakibi karşısında hata yapmayan milli takımımız net skorla sahadan ayrılıyordu. dört gün sonra grupta yine bir maç takvimi vardı. Türkiye'nin bay geçtiği bu haftada Almanya evinde Finlandiya'yı iki sıfır mağlup ederek puan tablosunda millilerimizi yakalıyor ve averajla liderliği alıyordu. dört maçının üçünü kazanan iki ülke dokuzar puanla zirveyi paylaşırken Finlandiya altı puanla üçüncü, Kuzey İrlanda beş puanla dördüncü, Moldova iki puanla son sıradaydı. Sırada Finlandiya ile deplasmanda oynanacak zorlu bir karşılaşma vardı. Grupta liderlik şansımızı sürdürmek istiyorsak beş Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz günü Helsinki'de oynanacak bu maçı kazanmak zorundaydık.
Yanına Holt'a sokuldu. Yaptı ortasını, Paatelainen'i geçti. Arka direkte bir an için boş pozisyon. Sonrasında gol geliyor. Kişinen golü atan futbolcu. Teknik direktör Mustafa Denizli özellikle Finlandiya takımının yan toplarda çok etkili olduğunu ve buna karşı çok dikkatli olmaları gerektiğini söylemişti. Ve yine bir yan top sonrasında Kişinen golü atan futbolcu oluyor Finlandiya takımı adına. Tesadüfler yine bir Haziran ayında önemli kritik bir maçta bizi Finlandiya önüne tekrar çıkardı. Dileyelim ki Finlandiya bir sıfır önde olmasına karşılık bu maçtan galibiyetle ayrılalım ama lafımı tamamlamaya fırsat bırakmadı Paatelainen.
Saffet'ten Sergen'e. Sergen kurtardı topu. Sergen boşluk yarattı kendisine. Sergen kalecine karşı karşıya vuruyor. Dönen top ve gol! Gol, gol, gol! Tayfur atıyor golü, iki bir. İşte biraz önce söylemiştim. Demiştim ki o dakikalardan bir tanesinde umutlandıran gol gelsin ve geldi. İşte bakın böyle geldi. Sergen önündeki boşluğu iyi değerlendirdi. Niemi'den dönen top boş pozisyondaydı. Vurdu Tayfur ve umutlandıran golü attı. Şimdi sevinme sırası o Helsinki Olimpiyat Stadını dolduran az sayıdaki yaklaşık beş yüz kadar Türk seyircide. Fatih. Polska geldi onunla mücadelesinde Fatih kazandı. Uzun top oynadı. Hakan aldı. Hakan vuruşuna ve gol! Gol Hakan! iki iki. Sergen. Abdullah hemen solundan süratle bindiriyor. Görmedi onu Sergen. Şimdi Abdullah. Çok müsait bir pozisyon daha ve gol sevgili seyirciler ve gol! İnanamadık ama gol, gol, gol! Çünkü Tayfur da attığı, attığı gole inanamadı. Şöyle bir baktı kaleye, top filelerle buluşmuştu. Gol! üç iki öne geçiyoruz. İşte bakın, nefis bir pozisyon. Adeta direğe yapıştırıyor Niemi'yi Tayfur. Tayfun geriye çıkardı Sergen. Bu kez yavaş oynama sırası millilerimizde ama kontrollüyüz. Ceza sahası içinde Hakan ve dört iki. Hakan bugün imza atıyor zaferlere milli takımımız. Bakın sevgili seyirciler, Haziran ayındaydı. Haziran ayında iki kez yenmiştik biz Finlandiya'yı, üstelik Helsinki'de. Yine Haziran ayındaydık. iki sıfır mağlupken size bunları söylüyordum ama bakın tarih yine nasıl tekerrür ediyor. Çaldırmıştık ve geri alacağız diyorlardı. Geri almak üzereler. Hatta hatta aldılar sevgili seyirciler. Milli takımımız Finlandiya'yı Helsinki'de dört iki yeniyor ve Avrupa Şampiyonası'na finallerine gitme yolunda çok büyük bir başarı elde ediyor.
Kazanmak zorundaydık dedik. Öyle de oldu ama hikayeye bir muhteşem geri dönüşle ekledik. iki sıfırdan dört iki kazanmak bu şartlarda büyük başarıydı. Milliler üç ay sonra Eylül ayında yine bir deplasmana çıkıyordu. Rakip bu kez Kuzey İrlanda'ydı.
İşaretini vermek üzere. Başarılar diliyoruz milli takımımıza. Almanlar topu kaptı. Şaul. Uzun bir pas. Tayfur'dan sağ kanada. Orta ceza sahasına. Top boşta kaldı. Sergen. Sergen. Ah Sergen yapma. Sergen çok güzeldi. Ceza sahası içinde iyi pozisyon yakaladık. Okan görüntüye geliyor. Pozisyon çok iyiydi. Ceza sahasına bir anda geldik. Alman savunması. Sergen soğukkanlı düzeltti. İndirirken vurdu, nefis vurdu dışarıya. Alman gazeteleri Türklerin Maradona'sı diyor Sergen'e. Okan kullandı tacı, Sergen aldı. Sergen kaleye baktı. Şimdi pas. Ceza sahasına gol pozisyonu. Kaleci Kan, kaçırmamamız lazım. Tayfun. Tayfun vurdu, Kan'da kalıyor top. Okan kullandı. Sergen. Pas Sergen'den mükemmel. Bir pozisyonda gol pozisyonu, gol mü? Hayır. Hayır, hayır. Üçüncü pozisyona giriyoruz. Tayfur sekiz dakikada üç net pozisyon. Ceza sahasına Rüştü çıktı. Hakan Şükür. Savunmamız bu topun çıkması lazım hemen. Mateus. Offside bekledik. Hayır dedi. Neuville. Neuville kaleye baktı. Rüştü uzandı yan ağlarda. Korner. Yan hakeme bakıyoruz. Ceza sahasına o gün Sergen topu aldı. Sergen gidiyor. Sergen. Mükemmel bir depar. Sergen. İkinci pozisyon. Sergen gidiyor. Sergen gidiyor. Sergen vuruyor. Kaleci kurtarıyor. Tekrar Sergen ortaya çıkarttı. Son anda savunma. Tacı dışını kullanacak Sergen. Mateus hemen arkasında. Az önceki pozisyonlar güzeldi ve Kan yine kalesini kapatıyor. Sergen.
Hakan Şükür'e. Hakan ceza sahasında. Hakan. Hakan rakibinden kurtulamadı. Hakan yine döndü. İki kişi birden geldi. Hatamı sürüyor. Okan aldı. Hakan içeride. Hakan Şükür'e doğru savunma vurdu kafayı.
Ali Eren kurtardı, Abdullah aldı. Pas Abdullah'tan. Sergen'den yine nefis bir depar. Sergen topu aldı. Hakan kaçtı. Hakan'a yapma, offside. Offside. Çok kritik bir bayrak kalkıyor. Hakan hayır diyor. Bakalım, hemen bakalım. Sergen topu atıyor. Hakan Şükür tam dondu top ayaktan çıktığı anda. Çok kritik bir bayrak bu. Sol kanada yerden plase dışarı gidiyor. Mehmet Şol. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Formadan çekiyor. Hakemin gözü önünde. Sarı kart değerli seyirciler. Nerlinger'e. Göstere göstere Sergen'i önce tuttu. Sergen döndü, formayı bırakmadı Sergen'in formasını. O gün ceza sahasına indi. Şut, kaleci uzandı, dışarıya gidiyor. Arif, Arif, Arif. Bir pozisyon daha kaçırıyoruz. Bu maçta inanılmaz pozisyonlara girdik. Eğer o pozisyonlar gol olsa skorboardda Almanya sıfır Türkiye dört yazacak. İşte bu pozisyonda gitti ve Kaan kale vuruşunu kullanıyor. Son dört dakika. Çok kritik dakikalar yaşıyoruz. Pas yerden. Kalemize tehlike var. Rüştü son anda uzandı. Hemen uzaklaştırmamız lazım. Almanya oyuncu oyunu yavaşlatıyor. Neuville çok kurnaz bir oyuncu. Devamlı hareket halinde sağ ve sol kanatta. Rüştü yine uzanıyor ve tehlike önlüyor. Oyunu yavaşlattırıp kontra toplarda Almanlar pozisyona giriyor sevgili seyirciler.